Bazen ne kadar istesen de kilo veremiyorsun, değil mi? Diyet yapıyorsun, spora gidiyorsun, bir süre iyi gidiyor. Sonra bir sabah kalkıyorsun, hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Motivasyon sıfır. Oysa dün inanılmaz istekliydin. Peki bir gecede ne değişti? İraden mi zayıfladı? Hayır. Beyninin kimyası değişti. Çünkü kilo vermek sadece kalori açığı yaratmak değildir. Aslında bir kimyasal denge oyunudur. Serotonin, dopamin, endorfin ve oksitosin. Bu dört hormon senin hem yeme davranışını hem de duygusal direncini belirliyor. Kendini iyi hissettiğinde neden abur cubur canın çekmez biliyor musun? Çünkü serotonin seviyen yüksektir. Peki moralin bozulduğunda neden tatlı ararsın? Çünkü beynin dopamin açlığı çekiyordur. Spor yaptıktan sonra gelen o huzur, işte birine sarıldığında hissettiğin o sıcaklık, başardığında gelen o içsel coşku hepsi birer hormon işi aslına bakarsan. Ve bu hormonları yönetebildiğinde sadece bedenini değil, hayatını da yönetmeye başlıyorsun. Bugün sana kilo vermenin biyolojik değil, nörokimyasal yönünü göstereceğim. Motivasyonu değil, dopamini nasıl yönetirsin? İştahını değil, serotonini nasıl beslersin? İradeni değil, hormonlarını nasıl dengeye getirirsin? Hepsini öğreneceksin. Çünkü kilo vermek aslında kendinle kimyasal bir uzlaşma yapmaktır. Ve bu uzlaşmayı sağlayan kişi gerçek değişimi başlatan kişidir. İnsanlar genelde kilo vermeyi fiziksel bir savaş sanarlar. Oysa çoğu zaman psikolojik bir savaş içindeyizdir. Sabah kalktığında bugün diyetime sadık kalacağım dersin kendi kendine ama günün sonunda kendini bir paket çikolatanın önünde bulursun. Diyetine sadık kalamamanın sebebi iradesizliğin değil, serotonin eksikliği olabilir. Serotonin hormonu yani beynin mutluluk kimyasalı ama aslında bundan çok daha fazlası. O senin doyum duygunu, sabır kapasiteni ve ruhsal istikrarını yöneten bir hormondur. Serotonin çok düşük olduğunda bir tabak yemek yemek seni tatmin etmez. Bir hedefi başardığında bile yeterince iyi hissetmemeye başlarsın. Hayat sanki gri bir filtreyle kaplanmış gibidir ve ilginçtir. Serotonin seviyen düştüğünde beden enerji değil, keyif aramaya başlar. O yüzden canın şeker çeker. Tatlı serotonin seviyeni anlık yükseltir ama uzun vadede tekrar düşürür. Bu da seni duygusal yeme döngüsüne sokar. Şimdi düşün. Son bir hafta içinde ne zaman kendini kötü hissettiğin bir anda yemek yerken kendini buldun? O aslında açlık değildi. Beynin sana e, mutlu olmam lazım diye mesaj veriyordu. Peki serotonin nasıl yükselir? İlk akla gelen şey mutluluk gibi görünür ama aslında cevap dengedir. Serotonin sabah güneş ışığıyla uyanan, yeterince su içen, günde yirmi otuz dakika yürüyen ve kaliteli uyku uyuyan insanlarda doğal olarak artar. Yani serotonin için mucizelere gerek yoktur. Sadece beynin düzenli sinyal alması yeterli olacaktır. Sabah on dakikalık güneş ışığına maruz kalmak, derin nefes alıp vermek, e, gün içinde birkaç kez şükretmek.
Ve en önemlisi doyarak yemek yemek. Serotonin yavaş yediğinde artar. Her lokmayı fark ederek yediğinde yeter sinyalini daha net bir şekilde hissedersin. O yüzden farkındalıklı yemek yemek sadece diyet tavsiyesi değil, biyolojik bir gerekliliktir aslına bakarsanız.
Serotonin aynı zamanda sosyal bir kimyasaldır. Bir dostla sohbet etmek, birine teşekkür etmek, birine yardım etmek. Bunların hepsi serotonin salgılatır. Yani senin ruh halin sadece tabağındaki yemekle değil, hayatındaki bağlarla da beslenir. Tatlı krizinin nedeni şeker değil, serotonin eksikliğidir. Mutlu insanlar yemekle değil, anlarla doyum sağlarlar. Serotonin sana şunu söyler: bugün yeterince iyisin. Yarın daha da iyi olacaksın. İşte kilo vermede en güçlü yakıt bu iç sesini tekrar tekrar duymaya başlamaktır. Serotonin yüksek olduğunda dışarıdan motivasyona ihtiyacın kalmaz. Çünkü tatmini başkalarından değil, kendi iç dengenden bulmaya başlarsın. Ve işte o zaman diyet değil, dönüşüm başlar. Bir işe başlamak kolaydır ama sürdürmek, işte orada herkes kaybeder aslına bakarsanız. Çünkü o noktada artık kas değil, dopamin konuşmaya başlar. Başlayabiliyorsun ama sürdüremiyor musun? Sorun iraden değil, dopamin bağımlılığın olabilir. Dopamin beynin ödül ve motivasyon kimyasalıdır. Ama aynı zamanda seni sabote eden en güçlü kimyasal da olabilir. Bir düşün. Telefonunu eline alıyorsun. Ekran kayıyor, bildirim geliyor. Beynine minik bir dopamin fırlıyor. Bu yüzden sosyal medyada kayboluyorsun ve farkında olmadan dopamin rezervini orada tüketiyorsun. Sonra günün bir noktasında diyorsun ki bugün spor yapmam lazım. Ama beynin cevap veriyor. Gerek yok. Zaten sosyal medyadan gerekli dopaminini aldın. Dopamin beynin ödül beklentisi sistemidir. Yani sadece ödülü aldığında değil, beklediğinde bile salgılanmaya başlar. Bu yüzden diyetin ilk haftasında çok motive hissedersin. Yeni başlamak, yeni hedef, yeni his. Ama ikinci haftada o dopamin dalgası düşer. Motivasyon biter. Çünkü artık beyin aldığım bu ödül yeni değil der. Ve sen sıkıldım demeye başlarsın. Gerçekte sıkılmadın. Sadece beynin dopamin dengesini kaybetti. Çünkü modern hayat seni sürekli yüksek dopaminle uyarıyor. Sosyal medya, kahve, tatlı, Tinder, Netflix, alışveriş, bildirimler, her biri beyni anlık ödüllere alıştırıyor. Ve bu anlık ödüller seni uzun vadeli tatminden koparıyor. Beynin hızlı dopaminle doluyken sabır kasın çalışmaz. İşte bu yüzden kilo vermek isteyen birinin sadece kalorisini değil, dopamin kaynaklarını da yönetmesi gerekir. Bir düşünsene, bir tabak pirinç pilavı ile bir adet Instagram bildirimi arasında hiçbir fark yok. İkisi de beynine iyi hisset sinyali veriyor. Ama birisi sürdürülebilir, diğeri bağımlılıktır. Dopamin seni harekete geçiren enerjidir. Ama kontrolsüz olursa seni tüketmeye başlar. Bu yüzden ben hep öğrencilerime şunu söylerim. Hızlı dopamini azalt, yavaş dopamini büyüt. Yani hızlı dopaminden kastım şudur. Sosyal medyada Reels kaydırma, tatlı tüketme, gereksiz kahve alışkanlığı, bildirimlerin açık olması.
Ve bunun gibi sayabileceğimiz şeyler. Yavaş dopamin dediğimiz ise egzersiz, düzenli uyku, yeni beceri öğrenmek, küçük hedefleri tamamlamak. Her defasında hızlı dopamin alındığında beynin çabalamadan keyif almayı öğrenir. Ama yavaş dopamin ürettiğinde, yani emek verdiğinde, beklediğinde, sonunda ödül aldığında irade kasın güçlenir. Bu da demektir ki gerçek motivasyon yüksek hissetmekten değil, sabırla üretmekten gelir. Motivasyon aramayı bırak, dopamin yönetmeyi öğren. Dopamini yöneten hayatını yönetir. Dopamin aslında senin düşmanın değil. O seni harekete geçirmeye çalışan, programlayan bir dosttur. Ama onu yanlış beslediğinde seni sabote eder. Her anlık hazza evet dediğinde beynine şu mesajı gönderiyorsun. Kolay olan işi yaparak mutlu olabilirsin. Yani şunu demek istiyorum. Mutlu olmak mı istiyorsun? Kalk, çikolata ye. İyi hissetmek mi istiyorsun? Aç, Netflix izle, işte ne bileyim Instagram'a gir, Reels videosu kaydır. Ama gerçek hayat öyle çalışmaz. Gerçek ödül sabrın arkasında saklıdır. Ve bunu anlayan insan sadece kilo vermez. Disiplinli, tatmin olmuş, huzurlu bir hayat kurar. Her defasında spordan sonra kendimi daha iyi hissediyorum diyorsun değil mi? Ama hiç düşündün mü neden? Kas mı gelişti? Yağ mı yandı? Hayır. Beynin endorfin salgılamaya başladı. Egzersiz sonrası gelen o mutluluk kaslarının değil, endorfinin işidir. Endorfin vücudunun doğal ağrı kesicisi ve doğal antidepresanıdır. Egzersiz yaparken kasların acı çektiğinde beynin bu kimyasalı salgılamaya başlar. Yani sen acı çekiyorum zannederken beynin aslında sana dayan, güçleniyorsun mesajı gönderir. Ve o anda acı yerini tatmine bırakmaya başlar. İşte bu yüzden spor sadece fiziksel bir aktivite değil, beyin kimyasallarını yeniden programlama aracıdır. Birçok insan spora başlamaz çünkü canı istemez. Oysa istememesi çok doğal. Çünkü daha endorfin eşiğini kırmamıştır. İlk on dakika beden direnir. on beşinci dakikada nefesin açılır ve yirminci dakikadan sonra endorfin dalgası gelir. O dalga seni sadece rahatlatmaz, aynı zamanda seni yeniden kendine bağlar. Acıya sabretmeyi öğrenirsen hayatın sana daha az acı verir. Endorfin seni sakinleştirir, anksiyeteyi düşürür ve stres hormonlarını dengeye getirir. Yani o gün moralin bozuksa spora gitmek en son istediğin şey olabilir ama tam da o anda gitmelisin zaten. Çünkü hareket kimya üretir ve bu kimya senin ruh halini değiştirir. Endorfin aynı zamanda başarma hissini güçlendirir. Bir seti bitirdiğinde, bir hedefi tamamladığında beynin iyi iş çıkardın diye sana fısıldar. Bu da seni tekrar harekete geçmeye motive eder. Yani sen egzersiz yaptıkça sadece kas değil, karakter inşa ediyorsun. Gerçek değişim kendini rahat hissettiğin yerde değil, biraz canının yandığı yerde başlar. Çünkü endorfin şunu öğretir. Acıdan kaçma, onu yönetmeyi öğren. Her ter damlası, her yanma hissi beynine yeni bir mesaj yollar. Ben bunu yapabiliyorum der. Ve işte o an beden sadece yağ yakmaz, Özgüven üretir. Endorfin seni acıdan korkan biri olmaktan çıkarır. Acıdan güç alan biri haline getirir. Bu yüzden spor sadece fiziksel dönüşüm değil, kimyasal bir meditasyondur. Her antrenmanda beynin sana şunu fısıldar: Dayan. Çünkü bu acının öbür ucunda huzur var. Ve o huzura ulaşan insan bir daha motivasyon aramaz. Çünkü motivasyonun kaynağı kendisi olmuştur. Hiç fark ettin mi? Bazı günler yemek sadece yemek değildir. Bir teselli, bir kaçış, hatta bir sarılma ihtiyacıdır. İşte tam burada devreye oksitosin girer. Oksitosin sevgi, güven ve aidiyet hormonudur. Birine sarıldığında, göz teması kurduğunda, birine teşekkür ettiğinde salgılanır. Kilo veremiyorsan belki yalnızsın. Çünkü oksitosin eksikliği duygusal yemenin görünmez nedeni olabilir. Oksitosin düşük olduğunda insan kendini kopmuş hisseder. Sanki kimse onu anlamıyormuş gibi. O boşluğu doldurmanın en kolay yolu da ne yazık ki yemek yemek olur. Çünkü yemek geçici bir bağlılık hissi yaratır. Bir tabak makarna beynine birkaç dakikalığına e, güvendeyim sinyali verir. Ama sonra yine yalnızlık, yine suçluluk ve döngü başlar. E, kendini kötü hissedersin, tekrar yersin. Yediğin için suçluluk duyarsın, yine yersin. Bu döngüyü kırmanın en iyi yolu kendinle ve insanlarla yeniden bağ kurmaktır. Oksitosin temas hormonudur. Ama bu sadece fiziksel temas değil, duygusal temastır da aynı zamanda. Birine içten teşekkür etmek, bir dosta kahve içmek, birine sarılmak ya da kendi bedenine şefkatle dokunmak, bunların hepsi oksitosin seviyesini direkt olarak arttırır. Araştırmalar gösteriyor ki güçlü sosyal bağları olan insanların stres hormonu kortizol seviyesi daha düşük. Bu da metabolizmayı doğrudan etkiliyor. Yani oksitosin sadece sevgi değil, aynı zamanda yağ yakımı için biyolojik bir avantajdır. Birine sarılmak bile bazen kardiyodan daha fazla şey değiştirir. Benim için fitness hiçbir zaman sadece kas ya da estetik değildi. İnsanların kendine yeniden bağlanmasıydı. Bazen en iyi beslenme planı bir sofra etrafında sevdiğin insanlarla oturmaktır. Çünkü oksitosin seviyen arttığında doygunluk sinyali güçlenir. Stres azalır. Duygusal yeme yerini duygusal dengeye bırakır. O yüzden ben hep şunu söylerim. Yalnız diyet olmaz. Ne kadar iyi plan yaparsan yap, kendini bağlantısız hissediyorsan beynin o açlığı kapatmaya çalışır. Ama sevgiyle, aidiyetle bağ kurarak yaşarsan vücudun da zihnin de güvende hisseder. Ve güvende hisseden bir beden yağ tutmaz, denge tutar. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu video senin için faydalı olduysa ve kafanda bazı şeyler uyandırdıysa bir beğenebilirsin, bir de kanala abone olabilirsin. Daha fazla videolar böyle karşına çıkabilir. Aşağıda bir bağlantı bırakıyorum. Oraya tıklayarak direkt olarak web siteme gidip benimle çalışmak istiyorsan ücretsiz bir randevu oluşturabilirsin. Seninle bir görüşelim. Belki sana da bir faydamız dokunabilir. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Oksitosin, dopamin, serotonin ve endorfinle kal. Kendine iyi bak.